Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte bakış açısı değerlendirmesi yapacağız. Ramazan Bey bana çeşitli sorular soracak ve ben ona cevap vereceğim. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım. Buyurun Ramazan Bey.
Birinci sorumuz şu Mert Bey. Gece bağ evine gitmek istedin. Yani örnek veriyorum. Gündüz orada çalışıyorsunuz. Gece yattın, uyudun. Gecenin saat tam 3 ya da 3.30 civarı. 3 ile 3.30 arası. Elinde baltayla biri kapıyı kırmaya çalışıyor.
Hmm,
Ne yaparsın? Ve telefonlarda çekmiyor.
telefonlarda çekmiyor. Yani telefonu çekmediğini bilmiyorum. İlk başta telefonla polisi aramaya çalıştım. Aranmadı. İkinci olanı. Adamın derdini anlamaya çalışırım. Ne oldu? Beni niçin öldürmek istiyorsun gibi çeşitli sorular sorarım. Adam eğer cevap vermiyorsa kapıyı falan kapıyı kilitlerim, ne denir ona, dolabı kapının önüne koyarım, buzdolabını çekerim. O çeşitli şeyler de yaparım. Zaten camlar demirli yaptırdık biz. O yüzden.
Peki sen bu şekilde kapatırken o yağmaya başlarsa?
Yakmaya başlarsa büyük ihtimalle e, adama yani kendimi korumak amaçlı bir tane elime silah falan almak zorunda kalırım. Ya yani mantıken nefsi müdafaa olur. Ben aramaya çalıştım. Şimdi telefonlarda aramaya tıkladım. Son olarak gözüküyor ya. Hmm, Ben sizi aradım açmadınız. Kendimi korumak için nefsi müdafaa olarak adama zarar vermek zorunda kaldım. O yüzden adam da şimdi baltalı. Niyeti belli zaten. Baltayla kapıyı kırmaya çalışan kişi ne yapmaz yani? Niyeti bellidir. O yüzden kendimi korumak amaçlı elime bir tane korumak için silah alırım. Yani zarar vermeye çalıştığımı direkt atarım ve kendimi korurum.
Evde silah yok.
Evde bir tane materyal alırım. Mesela ne alırım? Bıçak falan alırım kendimi korumak için. Eğer ki saldırırsa falan. Ama eğer ki adam şuralarda bir yerlerdeyse açar kaçarım. Mantıken. Ama kaçacak gibi değilse de dediğim gibi kendimi korumak amaçlı adama ben de şey ederim.
Köpekler saldırırsa?
Köpekler
Dışarıda köpekler var.
yerden taş alırım.
Köpeklerden zaten kaçmayınca fazla bir şey yapmıyorlar. Ama eğer ki hala saldırmaya çalışıyorsanız elinden yani eğilip taş almış gibi atacaksın. Şöyle korkutacaksın böyle. O yüzden onlar bir şey yapamıyor yani.
Siz köpekten korkuyor musunuz Mert Bey?
Vallahi cinsine göre değişir. Eğer ki aşırı saldırgan pitbull'dur, K9'dur, onun gibi köpeklerden olursa yani korkmam normal bir şey. Ama eğer ki gidip de bir tane küçük süs köpeği varsa yani ondan da korkulmaz. Bir de köpeğin niyeti belli. Şey, eğer köpek size havlamıyorsa yanından sessizce geçer gidersiniz. Ama köpek havlıyorsa dikkatli bir şekilde geçersiniz.
En korktuğunuz hayvan?
En korktuğum hayvan ne olurdu? Aslan olurdu. Ama tabi burada aslan olmayacağı için sıkıntı yok. Şimdi aslan şimdi köpeklere bakılırsa 10 kat 20 kat daha güçlü. Niye? Kalıbı var, dişleri keskin, gücü de var. Niye aslan dedim şimdi? Birinci olarak aslan hızlıdır. Kaçmaya çalışsan kaçamazsın. İkincisi aslan güçlüdür yani. Onu böyle bir tane taş falan atsan bir şey olmaz yani ona. Bir de ondan kaçmak biraz zor. Yakaladın mı koparır direkt. Kolunuzu direkt yerinden koparır. O yüzden böyle hayvanlar olunca çadırdaysanız veya evdeyseniz mümkün olmadıkça dışarı çıkmayın.